Merhaba arkadaşlar, oyun zamanı yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta bilinmeyen bir hile gibi bir şey göstereceğim size. Çok kolay. Survival modu açtıktan sonra elimize bir tane halı alıyoruz. Halıyı sonsuz yapmak için göstereceğim. 3 tane blok kırıyoruz arkadaşlar, yere doğru toprak. Kırdıktan sonra biraz uzaklaşıp buna basıyoruz. Sadece şuraya bak. Toprağın burasına bastıktan sonra böyle bir sürü sınırsız şey çıkıyor. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz bunu. Mesela sonra da içine girip bunları alıyorsunuz. Çok kolay arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz istediğiniz zaman. 45 tane halım oldu gördüğünüz gibi. Yeniden gösteriyorum. Şimdi 3 tane blok kırıyoruz. İçine düşmeyelim ama Allah'tan düşmeyelim de. Halıyı alıyoruz. Tam bak o boşluğun üzerine giriyor, basıyoruz, bir tane geliyor. Basıyoruz, basıyoruz, sınırsız geliyor arkadaşlar. Bu kadar kolay. Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.